Bugün sizin için özel olarak hazırladığımız bu incelemede edebiyat dünyasına odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynaklar, yani notlar, makaleler falan, edebiyatın ne olduğu, nasıl işlediği ve ona yaklaşırken nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda bayağı zengin bilgiler sunuyor. Hazırsanız bu konuyu biraz daha yakından inceleyelim diyorum. Şimdi ilk göze çarpan şey, kaynaklarda da belirtildiği gibi, edebiyatın hem bir sanat dalı hem de kendi içinde bir bilim alanı olarak ele alınması gerektiği.
Evet, yani özünde duygu, düşünce, hayaller var. Bunların dille ama estetik bir kaygıyla ifade edilmesi sanatı.
Mehmet Akif'in o meşhur sözü gibi edebiyat hayattır. İnsanın iç dünyası, ilişkileri, sevinçleri, sıkıntıları hepsi edebiyatın konusu.
İşte burada ilginç olan nokta şu, edebiyat sadece duygulara hitap etmekle kalmıyor, aynı zamanda tarih, psikoloji, sosyoloji gibi birçok bilim dalıyla da iç içe geçiyor. Hani kaynaklarımız da bunu vurguluyor. Bir karakteri anlamak için psikolojiye, dönemi anlamak için tarihe bakmak gerekebiliyor. Ama şunu unutmamak lazım. Bir edebi metnin öncelikli amacı size bilgi vermek değil. Asıl derdi estetik bir haz uyandırmak.
Evet, bu ayrım çok önemli. Kaynakları incelerken benim de en çok dikkatimi çeken buydu. Edebi metinlerle öğretici metinler arasındaki temel farklar. Bu ayrımı anlamak edebiyatı doğru değerlendirmek için sanırım kilit nokta.
Kesinlikle edebi metinler, dediğimiz gibi, güzellik duygusu uyandırmayı hedefler. Dil genellikle yan ve mecaz anlamlarıyla kullanılır. Hani daha çağrışıma açık bir dil, anlatım daha özneldir ve en önemlisi kurmaca bir dünya sunar.
Kurmaca derken, yani gerçeklikle ilgisi yok mu demek istiyorsunuz?
Tam olarak öyle değil. Yani gerçeklikten esinlenebilir tabii ki. Ama yazarın hayal gücüyle yeniden şekillendirilmiş bir yapıdır bu. Hani gerçek olaylardan yola çıksa bile o artık yazarın dünyasıdır. Öğretici metinlerde ise durum tamamen farklı.
Evet, öğretici metinler tam tersi, amaç bilgi vermek, dil daha doğrudan, kelimeler genellikle gerçek anlamlarıyla kullanılıyor ve anlatım nesnel. Tanımlar var, kesin bilgiler var. Yani bir makaleyle bir romanı okurken beklentilerimiz de, metne yaklaşımımız da farklı olmalı, değil mi?
Aynen öyle. Bir kullanma kılavuzuyla şiiri aynı kefeye koyamayız sonuçta. Ve edebiyatı diğer güzel sanatlardan ayıran temel unsur da burada devreye giriyor. Mesela resimden, müzikten, heykelden ayıran şey, evet malzemesi, dil.
Malzemesi.
Yazar kelimeleri kullanarak estetik bir dünya yaratıyor. Bu dil günlük konuşma dilinden farklı. Daha sanatsal bir işlevle kullanılıyor.
Dilin bu sanatsal kullanımı edebiyatın çok anlamlı olmasını da sağlıyor o zaman, değil mi? Kaynaklarda da geçiyordu bu. Her okuyuşta farklı yorumlara açık olabiliyor metinler.
Kesinlikle aynı metni farklı zamanlarda okuduğunuzda bile başka şeyler fark edebilirsiniz.
İşte bu da edebiyatın yaşayan, dinamik bir şey olduğunu gösteriyor. Ve bu katmanlı yapı, edebiyatın sadece okunup geçilecek bir şey olmadığını, aynı zamanda üzerinde düşünülecek, analiz edilecek bir alan olduğunu da gösteriyor. Hatta kaynaklar metin yazma sürecinin bile adımları olduğunu belirtiyor. Hazırlık, planlama, taslak, düzeltme, paylaşma.
Yani yazarın geçtiği süreçleri bilmek bile okumayı derinleştirebilir diyorsunuz.
Bir bakıma evet, o metnin nasıl ortaya çıktığını düşünmek farklı bir bakış açısı katabilir.
Benzer şekilde edebiyat araştırmaları da var. Yani sadece okumak değil, işin bir de bilimsel inceleme boyutu var.
Daha sistematik bir şekilde incelemek mümkün. Metin tahlili gibi yöntemlerle bir eserin katmanlarını açığa çıkarabilirsiniz.
Bu da edebiyatın sadece duygusal bir deneyim olmadığını, aynı zamanda entelektüel bir çaba da gerektirdiğini gösteriyor sanırım.
Evet, bir yazarın imgelerini çözmek, anlatım tekniğini irdelemek, eserin dönemiyle ilişkisini kurmak, bunlar hep analitik yaklaşımlar. İşte bu, edebiyatın hem sanat hem de bilimle olan o ilginç kesişimini tekrar gösteriyor bize.
O zaman toparlayacak olursak, edebiyata yaklaşırken aklımızda tutmamız gereken birkaç anahtar nokta var gibi. Birincisi, onun öncelikle estetik hazza yönelik bir sanat olduğunu unutmamak. İkincisi, dilin özel ve katmanlı kullanıldığı. Üçüncüsü, kurmaca bir yapıya sahip olduğu.
Aynen. Ama aynı zamanda bilimsel yöntemlerle incelenebilecek diğer disiplinlerle ilişkili derin bir alan olduğunu da gördük.
Bu çift yönlü doğası onu özel kılıyor gerçekten.
Kesinlikle. Hem kalbe dokunan sanatsal yanı var, hem de zihni çalıştıran analitik derinliği. Bu ikisi bir arada edebiyatı eşsiz kılıyor bence. Belki de bir sonraki okuduğunuz esere bu gözle bakmak hem metnin güzelliğini hem de ardındaki o incelikli yapıyı fark etmenizi sağlayabilir.
İlginç bir bakış açısı.
Şöyle bir soruyla bitirelim o zaman, dinleyicilerimiz de düşünsün. Acaba bir eseri bu şekilde analiz etmek, ondan aldığınız o saf estetik hazzı azaltır mı? Yoksa tam tersine farklı bir katmanda yeni bir keyif mi ekler? İşte bu da sizin üzerine düşüneceğiniz bir soru olsun.